Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. 2015 yılında Jüpiter sizin kariyer evinizde ilerleyecek. 11 Ağustos'a kadar olan dönemde. İş, kariyer ve para konusunda Jüpiter'den en fazla destek alan burçlardan biri sizsiniz sevgili akrepler. Evet, yılın genelini incelediğimizde Şubat ayının kariyerinizle ilgili önemli olduğunu görüyorum. Özellikle 3 Şubat 20 Şubat arasında kariyer evinizi etkileyecek olan yeni ay ve dolunaylar bazı yeni kararlar almanıza, başlangıçlar yapmanıza neden olabilir. Bazı işler, iş anlaşmaları, terfi, atama, yer değişikliği ya da iş girişimi söz konusu olabilir. Eğer işiniz yoksa Şubat dönemi sizin adınıza önemli olacaktır. Bu alanda fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. 6 Haziran 19 Temmuz arası Venüs Aslan Burcu'nda, yani kariyer evinizde olacak ve burada Jüpiter'le güzel temasları var. Özellikle Haziran'ın sonu ve Temmuz'un ilk günleri kariyerinizin yıldızlı günlerinden. Yani bu dönemde gerçekten çok mutlu olabilirsiniz. Önemli iş girişimleri, başlangıçları, anlaşmaları söz konusu olabilir. Süregelen işlerinizde önemli başarılar elde edebilirsiniz. Kariyerinizin parladığı bir dönem olacak sevgili akrepler. 25 Temmuz 6 Eylül arasında burada Venüs'ün retro hareketini görüyoruz. Bu nedenle bu dönemi biraz daha sakin geçirmek daha doğru. Yani yeni girişimler yapmadan eski konularla ilgilenmek gerekebilir. Ve Venüs retrosu özellikle sosyal konularda, bunlar işinizle bağlantılı olabilir, organizasyonlar olabilir, sanatsal çalışmalar olabilir. Bazı sıkıntılar, engeller getirebilir ya da maddi konularda verimi biraz azaltabilir. Bazı gereksiz masraflar ortaya çıkarabilir. 25 Temmuz 6 Eylül arasında biraz daha temkinli olmamız gerekiyor. 6 Eylül'den itibaren Venüs düzelecek ve kariyer evinize yine tam desteğini vermeye başlayacak. Özellikle 9 Ekim'e kadar olan dönemde burada Venüs'ün yine olumlu etkilerinden faydalanabilirsiniz. 2 Haziran 16 Haziran arasında parayla ilgili konularda bazı önemli kararlar vermeniz söz konusu. Örneğin bir kredi almak, borç alacak, verecek bu alanlarda bazı gelişmelerin hızlanması söz konusu olabilir Haziran ayı içerisinde. Yıl sonuna doğru olan dönemde biraz daha sizin için dingin, daha durgun enerjiler söz konusu. Jüpiter'in 11 Ağustos'tan sonra Başak Burcu'na geçmesiyle beraber özellikle maddi konularınızda, parayla ilgili ve kariyerinizle ilgili konularda daha uzun vadeli grup çalışmaları, ekip çalışmaları alanında daha fazla destek göreceksiniz ve bunların etkilerini özellikle 2016 yılında biraz daha fazla hissetmeye başlayacaksınız sevgili akrepler. Evet, Kariyer hayatınız bu şekilde. Peki aşk ve ilişkiler nasıl olacak? Şanslı günleriniz hangileri? Lütfen ekrandaki linkleri tıklamayı unutmayın. Başarılı bir yıl diliyorum. Hoşça kalın.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz